Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Burası bizim yeni evin damı. Buraya nasıl bir kümes yapalım arkadaşlar? Burada önceden taklacı besliyorlarmış. Burada böyle bir kümes şey hedef var. Burası böyle bir kümes. Buranın bir iki sıra yükseltilir. Meyil verilir arka tarafa. Öne de bir kapı yapıldı ama mükemmel olur aslında. Burayı karantina kümesi yapmayı düşünüyorum. Buraya şuraya kadar bir konarga yapmayı düşünüyorum ve ikiye böleceğim burayı. Dişiler, erkekler gibi ayıracağım. Buraya da full kümes yapacağım. Şuradan, şu vidaların olduğu yerden böylemesine komple bir kümes. Ve burayı da üçe böleceğim. Dişiler, erkekler, yavrular. Ee, burada da yavru almayı düşünüyorum. Ama şu an değil tabii ki. Ee, yakın zamanda taşınacağım. Taşınmadan önce bu dama önce bir beton dökmem gerekiyor. Sonra boyamam gerekiyor. Sonrasında da kümesleri yapmam gerekiyor. Kuşları getirmeden kümesleri yapmam gerekiyor. Bu evi de ileride satın alabiliriz. Öyle bir durumumuz da var. İnşallah Allah nasip ederse. Burada çinkolar var. Izgara parçaları var. Eskiden kuş beslendiği için. Buradan da şöyle manzarayı göstereyim. Sahil gözüküyor. E beş gözüküyor. Ha, buraya da akşam masamızı, sandalyemizi atarız. Örnek mesela. Bir şeyler yapılır. Çayımızı içeriz, mangalımızı yaparız burada. Burası güzel. Burada tek sıkıntımız şu ev yüksek ama sıkıntı yok. Şurası biraz bitişik ama problem değil. Buraya konabilirler ilk zamanlar. Karşıya konabilirler. Bir ay müsaade ederim. Bir ay sonra müsaade etmem. Kim konuyorsa, kim pislik yapıyorsa hemen satarım zaten. Gider yani. Affetmem. Ee, düşüncelerim nasıl arkadaşlar sizce? Nasıl e, düşünüyorum ya da yanlış mı düşünüyorum? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şurayı odunluk tarzı yapmayı düşünüyoruz. Çünkü aşağıda odun veya kömür bırakabileceğimiz bir yer yok. Bu sebeplerden dolayı burayı <clears throat> Pardon, özür diliyorum. Burayı çevireceğiz bir şekilde, ya çadırla ya da e, tahtalarla. Buraya aldığımız odunu, kömürü koyacağız. Çünkü burası sobalı ev. Ve şuraya da bir tane dönerli bir pervane düşünüyorum. Bu şekilde. Bu konarga da güzel şey. Konarga diyorum sürekli buna, yani kusura bakmayın. Ağzım alışmış. Aslında buna hedef deniliyor. Taklacılar hedefe geliyor. Sıkıntı yok. Kuşlarımız toprağını taşını yer bunu. Bu kalır yani. Bunu atmayız. Bu zaten burada benim bir Birol arkadaşım var. Birol kendisi ismi. O vesile oldu zaten bize de burayı kiralamamız için. Ona da teşekkür ediyorum buradan. İzliyorsa bizi. Büyük bir ihtimal izleyecektir. Burası böyle. Aslında burası da çitli kümesi olabilir de mülamasları düşünüyordum buraya. Ama olmayabilir. Biraz çekiniyorum konuşurken. Damdayım. Bakar mısınız? Şurada da çifte kumrular var. Biraz gözükmüyorlar ama netlemede sıkıntı var. Kumrularımız da varmış burada, sıkıntı yok. Yani dediğim gibi buraya bir, buradan şuraya kadar bir kümes, şuraya kadar bir kümes, buraya kadar bir kümes. Ve metremi de almıştım zaten, bir ölçeceğim buraları. Kafamda bir değerlendirme yapacağım. Ama buraya önce bir beton dökmemiz lazım ki, çünkü aşağıya su sızdırıyor. Bazı bölgeleri, hepsi değil ama harika bir yer diye düşünüyorum ya. Şu taraftaki ev sahibi sıkıntı yapabilir kuşların sesini. Belki de yapmayabilir, bilmiyorum. İnşallah kimse bir sıkıntı çıkarmaz. Sıkıntı çıkarırsa ben de kuşsuz yaşayamam, yapamam. Allah'a büyük konuşmuyorum ama kuşlarımı seviyorum. Kuşlarım nerede ben oradayım. Güzel aslında, biraz küçük ama ideal. Yani zaten en fazla uçuracağımız kuş sayısı yüzdür yani en fazla. Şu an yirmi tane yavrumuz var. yirmisi de uçmayacak tabii ki. İlla ki bunun içinden pislik yapan olacak, tutulan olabilir belki. Ee, ya da yakalanan olabilir gibi gibi. Dişi çıkanlar zaten hemen ayrılacak yani. Ben dişi kuş istemiyorum kuşun içerisinde. Full erkek olsun. Konargadan kalksın, uçsun baba, gitsin. Gelsin konargaya inerken, indikten sonra böyle bir öttü mü o vak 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 dedi mi tamamdır, benim bütün yorgunluğum, bütün stresim gidiyor yani. Öyle söyleyeyim. Gerçekten muazzam güzel bir yer.
Benim hoşuma gitti. Gerçekten duygulandım yani. İlk defa damda bir güvercin besleyeceğim. Uzun yıllar sonrasına hep yerde besledim. Damda besleyemedim. Balkonda besledim. Bir türlü gökyüzünü göremiyordum. Çok şükür burada gökyüzünü görüyorum. Hatta şuraya da bir sedir yapmayı düşünüyorum. Burada da yatabilirim. Buraya kamera taktıralım mı? Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. Şöyle üçlü kümes aslında buraya şahane olur. Bu Halil Gürses hocamızın bir Osman İkiz abi vardı Osmaniye'de. Beş kümesi vardı adamın. Hatta onun da üç tane kuşu bizde. Yavrudan. Onun gibi beş kümes düşünüyorum ve konarganın altını çitli yeri yapmayı düşünüyorum. Sizler bana bu konuda destek olursanız, yardımcı olursanız, yani e, yorumlarda bilgi verirseniz yanlış veya doğru gibisinden memnun olurum arkadaşlar. Bu videoyu Cuma günü çekiyorum. Yarın cumartesi günü siz izleyeceksiniz. Ve cumartesi günü de inşallah buraya bir usta falan getirmeyi düşünüyorum. Bakalım buraya bir kum almamız lazım. Bir iki metre kadar sıva kumu. Harika bir yer ya. Ama işte buraya adam, burayı betonu döken adam mail verememiş rahat bir şekilde. Ve zannediyorum ki burada bir tane su gideri var. Bir tane yetmez buraya. Ya da suyun hepsinin akarını buraya vermesi lazım ki yetebilir o zaman. Borusu da var zaten, aşağı doğru sallanıyor. Burası ikinci kat zaten. Aslında şuranın üzeri beton olsa şöyle kare şeklinde. Yani direkt e, söyleyemedim ismini. Tahtalarla şöyle bir yer yapsak, üstüne beton döksek, duvar örsek. Hem merdiven boşluğu geniş ve ferah olur. Hem görüntüsü kötü gözükmez ve hem yan tarafına da, yani bu tarafına da rahatlıkla bir odunluk gibi bir şey yapılabilir. Odunluk şart. Şu an yaz ama burası Karadeniz bölgesi. Çocuklar daha küçük olduğu için soba yakmamız da gerekiyor bazen. Ben sıkıntı değil, ben üşümem kolay kolay. Çocuklarımı ve ailemi düşünürüm. Onlar için yaparım. Burası da güzel yer aslında. Burada da fındık faresi olacağını zannetmiyorum. Burada da olursa artık çıldırırım yani. Ama ilaçlarını aldım zaten. Bütün yani kökten kurutabileceğim fare ilacını aldım. Çok şükür.
Bunun bu evin sol tarafında ve sağ tarafında aşağıda güvercin besleyenler var. Şurada da iki tane gidiyor zaten. İkisi de ala güvercin. Ala taklacı mı diyorlar, ala posta mı artık bilmiyorum. Ama posta gibi uçuyorlardı. Evet arkadaşlar, bu damımız bu şekilde. Kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak bizlere destek olursanız çok sevinirim. Daha güzel içeriklerle, daha güzel videolarla, daha güzel heyecanlı, adrenalinli, aksiyonlu videolar için sadece sizlerden istediğimiz abone olmanız ve beğenip ve yorum yapmanız. İyi veya kötü düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.